Bölge Adliye Mahkemesi emsal nitelik teşkil eden bir karara imza attı. Şöyle ki, dolandırıcıların banka kanalıyla vatandaşlara ulaşarak hesabınıza yurt dışından giriş yapmaya çalışılıyor ve bu konuda bize şifrelerinizi verin ya da bu linke tıklayın şeklindeki beyanı karşısında vatandaş arayan dolandırıcıları banka yönetimindeki kişiler zannederek gönderilen şifreleri ve linkleri tıklayarak tüm parasındaki hesabından oldu ve bununla alakalı hukuki yollara başvurdu. Ve tüketici mahkemesinde açılan davada bankanın sorumlu olduğu ve tüm bu dolandırıcılık eylemlerinin önlem alınabilecek düzeyde olması gerekirken bankanın güvenlik zafiyetinden dolayı bu önlemleri almadığı ve aynı zamanda davacı mağdur kişinin de tüm bu süreci bankaya zaman kaybetmeksizin bildirdiği halde bankanın bu işlemin, dolandırıcıların yapmış olduğu para gönderme işleminin iptalini gerçekleştirmediğini de dikkate alarak davacı tarafın hesabından çekilen paranın faiziyle beraber davalı bankadan alınmasına bu konuda karar verdi ve davanın kabulüyle tüm parayı, yani çekilen tüm parayı davacının hesabına gönderme noktasında yerel mahkemenin vermiş olduğu karar emsal nitelik teşkil etmektedir.